Serin bir dağ gibisin.
Söndür ateşini.
Ateşimi söndürüyorsun.
Uludağ Gazoz. Dünyanın en nefis gazozu Türkiye'de.
Söndür ateşini.
Üstün Alman temizlik teknolojisinden bir yenilik daha. Kosla Sıvı. Her cins çamaşırda, beyazda, renkli de. Deterjana ekleyin, kiri lekeyi yıpranmayı unutun.
Bu kumaşa mı?
Dökün lekenin üstüne.
Yapma!
İşte fark burada. Kosla sıvıda çamaşır suyu yok. Kosla Sıvı çamaşır suyundan çok öte.
Ya ev temizliği?
Her yerde. Kokusuz hijyen sağlar. Kosla Sıvı.
Gerçekten çamaşır suyundan çok çok öte.
Sen de mi çaresiz bırakıp gittin? Sen de mi sonunda ihanet ettin? Sen de mi severken hayırsız çıktın? Sen de mi vurdun, sen de mi?
Marc Deo Lavanta, lavanta tarlalarından durulamadan kurulamadan pırıl pırıl temizler, sinmiş kokuları yok eder.
Hmm, mis gibi.
Yeni Marc Deo Lavanta. Hem güçlü hem deodorantlı.
Çocuklar, Playkaps'la size bol bol oyuncak. Araban, gemin, trenin, masan, evin, aklına gelen her şey Playkaps'la senin. Üstelik Playkaps'ın içi hmm, Şokomigo dolu. Durma, küpleri biriktir. Şokomigo Playcups. İçi lezzet dolu tek oyuncak.
Her şeyi denedim. Neler diyorlar? Hiçbiri Calgonit'ten temiz yıkamıyor.
Calgonit, erişilmez temizleme gücü.
Bazen tek bir çiçek bizi tamamıyla değiştirir. Vivien, çiçeklerden gün boyu yükselen en büyüleyici koku. Vivien Eau de Toilette, Vivien Deodorant Body Spray.
Yapma!
Yapın yapın, Kosla sıvıda çamaşır suyu yok. Kosla Sıvı çamaşır suyundan çok öte.